Mucize, nübüvvetini ispat, ehli küfrün inadını kırmak ve müminlerin imanını kuvvetlendirmek için Nebi'nin elinde Allah'ın yaratıp meydana getirdiği harikulade hallerdir. Mucize, beşerin görüp bildiği ve daima içlerinde yan yana beraber yaşayıp ünsiyet ettiği sebep ve kanunların insan irade ve kudretinin üstünde olarak Allah'ın iradesiyle harikulade kabiliğinden değiştirilmesi, normal fonksiyonunun iptal edilmesi demektir. Mucizeler, mevcut ilimlerle, deney ve tecrübelerle, laboratuvarlarda mikroskop ve rasathanelerde teleskop gibi aletlerle incelenemez, fizik, kimya, biyoloji ve astronomi gibi ilimlerle şerh ve izah edilemez. Mucizeler, adiyat cinsinden, yani varlığın ilimlere esas teşkil eden kainat kitabındaki ilahi adetler türünden değildir. Her günkü yeme, içme, yatıp uyuma, tarla ve bahçede çalışma, toprak, su, hava ve güneşten istifadeyle meyve ve sebze yetiştirme gibi sebep ve kanunlarla alakalı işlerimizde mucize olamaz. Bir tabak yemeği birkaç kişi yer doyarız. Bir bardak suyla kanar, üşüdüğümüzde ateşte ısınır, hasta olduğumuzda veya bir yerimiz kırıldığında doktora gider, onun verdiği ilaçları kullanıp iyileşiriz. Hayvanları hizmetimizde kullanır ama onlarla konuşamayız. Ağaçları hep yerlerinde sabit görür, ölülerle konuşamaz ve dost doğrudan temasa geçemeyiz. Dağlar, taşlar ne bize selam verir ne de elimizde top ve gülle olur. Çekim kanununu değiştiremez, onu vasıtasız yenip yukarılara çıkamayız. İşte bunlar gibi günlük hayatımızda birer kanun ve sebep çerçevesinde cereyan eden hadiselere biz adiyat deriz. Mucizeler ise adiyat kabiliğinden olmayıp harikulade beşerin üstünde, fevkalade ve fevkat tabiat, tabiatın üzerinde adet üstü, alışılmışın ötesi, tabiat üstü ve insanın güç, kudret ve iradesini verasında cereyan eden hadiselerdir.